Liya, bak sana ne getirdim. Renkli renkli lolipoplar. Yemek ister misin?
Evet, yemek
Hadi bakalım, al bakalım, tadına bak anneciğim. Ne oldu?
Bu şeker değil.
Ah, nasıl şeker değil?
İşte şeker değil bu.
Aa, inanmıyorum. Peki şunu dene bakayım.
Bu da şeker değil.
Ah, nasıl şeker değil ya? Allah Allah, bu şekerlere ne oldu ya?
Bu da şeker.
Aa, peki şu sonuncuya bak bakalım, bu ne olmuş?
Bu da şeker değil.
Aa, şekerlerimize ne oldu Liya? İnanmıyorum. Liya, seni kandırdım. Çünkü sen çok şeker yiyorsun ve sana şeker yerine oyun hamuru yaptım, biliyor musun? Bir daha çok fazla şeker yemek yok, tamam mı? Yoksa dişlerimiz çürür, tamam mı anneciğim? O zaman sana şimdi bir tane, sadece bir tane güzel bir lolipop getireceğim, tamam mı? Onu yiyeceksin. Tamam mı?
Tamam anne.
Anlaştık mı? Tamam, gidiyorum ben. Liyacığım, bak sana şekerini getirdim anneciğim.
Yuppi.
Evet, en sevdiğin. Hangi renk?
Mavi.
Evet. Hadi ye bakalım. Çok fazla şeker yemeyeceğiz, tamam mı? Ver bakalım. Bir daha çok şeker yemek yok, tamam mı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.